Gürcistan 69.700 kilometre kare büyüklüğe sahip bir ülkedir. Fakat şimdi bir varsayım üzerine Gürcistan deniz olsaydı ne olurdu onu inceleyeceğiz. Gürcistan, kuzeyinde Rusya ve Güney Osetya, doğuda Azerbaycan, güneyde Ermenistan, güneybatıda Türkiye ve batıda ise Abhazya ile komşuluğu vardır. Peki bugün bir varsayım üzerine Gürcistan deniz olsaydı ne olurdu ona bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İşte Gürcistan deniz olsaydı bu sadece Hazar Denizi'ne sınırı olan Azerbaycan'ın ve hiçbir denize sınırı olmayan Güney Osetya ile Ermenistan'ın işine gelirdi. Rusya'nın ise Karadeniz'e olan sınırı 160 kilometre uzardı. İçin pek bir etkileşim olmasa da Azerbaycan, Ermenistan ve Güney Osetya bu fırsat sayesinde ticaret gücünü artırırdı ve ekonomik olarak büyük bir yükseliş yaşardı. Zamanda Türkiye ve Azerbaycan deniz komşusu olurdu ve Türkiye'den gemiyle yola çıkan birisi birkaç saat içinde Azerbaycan'a varabilirdi. Fakat Ermenistan buna müdahale etmeye çalışırdı ve bu belki bir savaşa bile dönüşebilirdi. Karadeniz'deki balıklar gün geçtikçe azalıyor. Fakat yine de bu ülkeler Karadeniz'e balıkçılık yapabilirdi. Karadeniz'den gelen sular sayesinde Ermenistan'ın Gümrü ve Vanadzor kentleri, Azerbaycan'ın ise Gence kenti güzel plajlara dönüşürdü. Ve bu o ülkelerde gelecek turist sayısının artmasına neden olurdu. Gürcistan eğer deniz olsaydı savaşta Türkiye Azerbaycan'a daha rahat yardım malzemeleri gönderebilirdi ve bu Azerbaycan'ı güçlendirirdi. Gürcistan'ın en yüksek dağı olan Şihara Dağı 5193 metre yüksekliktedir. Bu dağ macera perestlerin ilgisini çok çekerdi ve ülke sular altında kalsaydı bu dağ sahipsiz olacaktı ve komşu ülkeler o dağ için rekabet içine girecekti. Ama yüksek ihtimal o savaşın kazananı ise Rusya olacaktı. Ama onun dışında Gürcistan'ın yüksekliği 4000 metreden fazla 7 tane daha dağı olmak üzere onlarca büyük dağı vardır. Ve bunlar bütün komşu ülkeler arasında paylaşılırdı. Ve bu da o ülkelerin ilgiyi daha da üstlerine almalarını sağlardı. Ancak şunu unutmamak lazım, Gürcistan'ın toprakları kadar deniz sınır çizimleri yapılırdı ve Azerbaycan bu konuda şanssız olurdu. Sebebi ise Ermenistan Azerbaycan'ın kendi sınırlarının içinden geçmesine izin vermezdi ve Rusya ise Ermenistan'ın müttefiki olduğu için Azerbaycan Rusya'dan geçmeliydi. Ama bunun için Rusya'ya büyük paralar verebilirdi. Gürcistan'ın toprakları çok verimlidir ve bu yüzden halkın çoğu çiftçilik, çobanlık gibi meslekler yapmakla meşguldür. Eğer Gürcistan deniz olsaydı dünya bu değerli topraklarını kaybederdi. Onun dışında Gürcistan'da en çok üretilen ürünler çay, fındık, turunçgiller, üzüm ve birçok sebze türünden oluşmaktadır. Gürcistan'ın deniz olmasıyla birlikte bu ürünleri Gürcistan'dan ihraç eden ülkeler başka ülkelerden ihraç etmek zorunda kalırdı ve bu da fiyatların artmasına sebep olabilirdi.
Gürcistan'ın dini inancı Ortodoks Hristiyanlıktır ve deniz olması sebebiyle ortalama 3 milyonu aşkın Ortodoks Hristiyan yok olurdu ve bu da Hristiyanların sayısının azalmasına sebep olurdu. Bu ise Hristiyanlar tarafından hoş karşılanmazdı. Evet dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka istediğiniz senaryolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.